Merhaba sevgili gençler, E K P S S adayları iki bin yirmi dörtte biliyorsunuz E K P S S sınavı var. Ne zaman derseniz henüz tabii ki tarih netleşmedi ama genelde ne zaman oluyor? Nisan ayında oluyor. Bugün önce size bir E K P S S tayfaya başarmak için sebebi olanlara ne yapalım? Önce bir bilgilendirme yapalım. Böyle nasıl başlayabilirler, nasıl çalışabilirler, kendilerini bir ölçsünler, bu E K P S S nedir, nasıl alımlar oluyor, bunlarla ilgili bir bilgi verelim. Hangi kaynakları takip etmeleri gerekiyor gibi bilgilerden sonra bir hafta içinde bir de size ayrıntılı program yapalım. Aslında E K P S S'nin planları, programları yapıldığında üç ayda bitecek dersler. Konu bazlı olarak diğer K P S S sınavına göre biliyorsunuz sizin konu alanınız daha dar. O yüzden ne yapacağız? Önce bir yol haritamızı yapacağız. Tabii burada şu çok önemli gençler. Bakın kesinlikle unutmayın. Önce bir başlayabilmeniz lazım. Başladığınızda ne kadar çalışabildiğinizi görebilmeniz lazım. Çünkü E K P S S'de biliyorsunuz dokuz farklı sınav var. Orta öğretim, işte ön lisans, lisans olarak bunlarda üçer farklı alanlar var. Ve herkesin engel durumu kendisine göre farklı olduğu için o sınavları yapacak. Önce bir son üç yılın, son üç sınavın daha doğrusu E K P S S sorularını kendi alanınızla ilgili görmenizde fayda var. En azından onları şöyle bir görüp yahu bize ne soruyorlar demeniz lazım. Ben şimdi kısaca bilgilendirme yapayım. Fakat dediğim gibi bir hafta sonra size detaylı bir programda ayrıca paylaşacağım ama bugün beni iyi dinleyin. Neden iyi dinleyin biliyor musunuz? Sizin kaynaklarınız, sizin YouTube kanallarınız biraz az. En azından size nereden, neyi, nasıl takip edeceğinizi, nasıl bir araştırma yapacağınızı bugün söyleyeceğim. Bu E K P S S sınavında şunları bilmeniz lazım. Nedir bu E K P S S? Engelli Kamu Personeli Seçme Sınavı. İki yılda bir olur bu sınav. Bazen burada aksamalar olabilir ama yeni bir sınav olana kadar da yaptığınız sınavın geçerlilik süresi var. Hatta iki dört yıl geçerlilik süresi var bu sınav puanlarının. Peki yılda kaç kere alım oluyor derseniz genel olarak yılda iki kere alım oluyor. Biliyorsunuz bu E K P S S sınavına kimler girebiliyor? yüzde kırk engeli olanlar girebiliyor. İşte bunun üç farklı yönü var. İşitme engeli var, görme engeli var, bir genel sınav var daha doğrusu. Genel bir sınav var, genel engel durumu diyor. İkincisi işitme engel durumu diyor. Üçüncüsü de diyor ki zihinsel engel durumu. Ve hepsinin de soru modeli farklı. Daha doğrusu soru zorluk kolaylık derecesi farklı. Şimdi ben onlardan kısaca fa-, bahsedeceğim. E K P S S kaç yılda bir yapılır? iki yılda bir yapılır. iki bin yirmi ikide yapılmıştı. Şimdi iki bin yirmi dörtte yapılacak. Muhtemel ki yine Nisan ayında yapılır arkadaşlar. Bakın Nisan ayında. O yüzden şimdi Eylül ayındayız. Eylül'e hadi çıkın. Ee, üç, altı, yedi ay gibi bir zamanınız var. yedi ay ve bu yedi ay sizin konularınız için gayet yeterli. Yeter ki dediklerimi iyi yapın. Peki puanın geçerlilik süresi, onu da söyledik. Puan iki yıl geçerli en az. Bazı durumlarda dört yıl da geçerli olabiliyor arkadaşlar. Yeni bir sınav yapılana kadar bu puanın geçerliliği sürüyor. Bak bunu unutmayın. Yeni bir sınav yapılmadı diyelim, gecikti, mutlaka bu puanın geçerlilik süresi doluyor. Peki kontenjanlar nasıl belirleniyor? Maalesef arkadaşlar sınava yaklaşık seksen bin kadar, bütün sınavları baz aldığımızda seksen bin kadar yaklaşık son yıllarda e, engelli arkadaşımız giriyor. Fakat burada kontenjanların belirlenmesi aslında yasalara göre yüzde dört oranında kamu kurumları, yüzde üç oranında da özel kurumlar engelli personel çalıştırmak zorunda. İşte bu kontenjanlar da buna göre belirleniyor. Bu zamana kadar en çok lisanslara, lisans E K P S S'ye kontenjan tanınmış. İkinci sırada ön lisans E K P S S var. Üçüncü sırada da orta öğretim E K P S S var. Burada özellikle eğer bir alanınız varsa, meslek lisesi veya işte teknikerlik vesaire gibi e, yönleriniz varsa onlar biraz daha şanslı olabiliyor. Çünkü onlara özel kadrolar açılabiliyor. İşte diyelim bir elektrik, elektronik mezunuysanız veya meslek liselerinin farklı bir alanından mezunsanız özel alım maddeleri olabiliyor. Onlara göre işte bu türden meslek sahibi olanlar daha çok şanslı oluyorlar. Bunları kesinlikle unutmayın. Başka ne bilmeniz lazım? Bakın kaç tür E K P S S sınavı var. E K P S S sınavı aslında burada üç tür görünüyor arkadaşlar. Toplamda şu genel görme, işitsel hepsi birer tanedir bakın. Genel görme, işitselin E, E K P S bir, iki, üç, üçü de var. Hepsinin aynı bakın. Hepsinin bu şekilde sıralanıyor. Bu da aynı şekilde. Bu şekilde bir sınava gireceksiniz. Yani buradaki işitme biraz daha işitme düzeyi fazla olanlar için farklı. Bu geneldeki görme, işitme ise daha az, işte yüzde kırk düzeyindeki engeller için verilmiş bir durum. Bir de zihinsel engel grubu var. Zihinsel engel grubunda da üçünden sınav oluyorsun. Yani toplamda dokuz K P S S, E K P S S türü var arkadaşlar. dokuz E K P S S türü. Peki sınav soruları bunlara göre nasıl oluyor? Nasıl belirleniyor? Arkadaşlar tabii ki şu bir gerçek. Lisansa biraz daha zor ama bu zor da diğer K P S S'den daha kolay aslında. Ön lisansa biraz daha onun e, kolayı, orta öğretime biraz daha onun kolayı şeklinde bir sıralama var. Dolayısıyla ben şunu öneririm. Özellikle orta öğretim düzeyinde E K P S S sınavına girecekler, Yargı, Yedi İklim gibi yayın evlerinin tek kitaplık konu anlatımı kitapları var. Tek kitap ama. Onu alsa yeterli olacak. Yani onu alıp buradan söyleyeceğim videolardan izlerse yeterli olacak arkadaşlar. Dediğim konulara çalışırsa yeterli olacak. Diğer ama lisans ve ön lisanslar biraz daha detay çalışabilir. Çünkü özellikle Ön lisansta ve orta öğretimde alım az olduğu için puanlar yüksek olabiliyor. Ama orta öğretimler için tekrar diyorum, yani az ö-, biraz sonra mesela benim hocamın kitaplarını önereceğim. Benim hocamın kitaplarını, e, orta öğretimlerin bence almasına gerek yok. Kimler alsın? Ön lisanslar alsın, lisanslar alsın. Orta öğretimler ne yapsın? Tek kitap alsın. Tek kitap da zaten birçok yayın evi baktım yayınlamış. Bunlara dikkat edeceksiniz. Önce bir alanınızı belirleyeceksiniz ve alanınızın son üç sınavda çıkmış sınav sorularını mutlaka çözeceksiniz arkadaşlar. Peki yerleştirme, bakın iki bin yirmi iki E K P S S yerleştirme sonuçlarına ilişkin sayısal bilgileri Ö S Y M sitesinden aldım. Ee, orta öğretimde toplam otuz bir bin kişi tercih yapmış ama kontenjan sayısı maalesef çok az. Yani şansımız az ama olmaz mı? Evet, istersek olur. İstersek bunu yapabiliriz. Hatta bunlardan altı yüz altmış yedi kontenjan dolmuş, altmış kontenjan da boş kalmış. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu kadar başvuran var, bu kontenjanlar niye boş kalıyor? Az önce dedim ya hani bazı özel maddeler içeren, özel hükümler içeren kontenjanlar oluyor. Diyor ki mesela tamam ben E K P S S puanına göre, e, personel alacağım ama diyor alacağım personelin aynı zamanda E seviyesinde ehliyeti olsun veya işte şu türden şu belgesi olsun. Bunları karşılamadığı için işte bunlar boş kalıyor. Bununla beraber en çok alım gördüğünüz üzere bin beş yüz elli beş ile lisansta olmuş. Tabii bu iki bin yirmi ikinin ilk başvurularında, e, ortaya çıkan kontenjan durumu. Ama ben tekrar tekrar söylüyorum. İsteyen, sebebi olan çalışırsa yüksek puanları alır ve yapar. Zaten arkadaşlar lisans atamaları genelde yetmiş seksen puan arasında olmuş. Ön lisansla orta öğretim biraz yüksek. Lisans atamaları daha düşük puanlarda olmuş. Ve benim söylediğim çizgide giderseniz üç dört aylık verimli bir çalışmayla seksen doksan puanları almak işten bile değil. Bak kesinlikle yapabilirsiniz. Peki burada başka ne bilmemiz gerekir? Dersler ve soru sayıları. Arkadaşlar E K P S S'de toplam altmış soru var. Bu altmış sorunun otuzu bizim genel yetenek dediğimiz bu bölüm. Bakın şu bölüm. on beş soru Türkçeden, on beş soru matematikten geliyor. Şimdi tek tek konulara da bakacağım. Arkadaşlar Türkçeden gelen soruların sadece üç tanesi dil bilgisi. Diğer on ikisi kavrama anlama, paragraf sorusu. O yüzden ne yapacaksın? Demek ki sen bol bol bir paragraf çözeceksin. Hatta bu paragraf çözümünde kolay yapıdaki T Y T paragraf kitaplarını dahi kullanabilirsiniz. Bakın kolay yapıdaki T Y T paragraf kitabını dahi kullanabilirsiniz. Bu arada şunu da hemen söyleyeyim. E K P S S'ye girmek, bu sınava girmek, diğer K P S S'ye, normal K P S S'ye girmek, e, girmeye engel değil.
Dolayısıyla ben ikisine de girerim hocam diye hazırlanan var ise zaten E K P S S'ye ayrıca bir hazırlık yapmasına gerek yok. Diğer K P S S'ye detaylı hazırlanacağı için o rahatlıkla E K P S S içinde yeterli olacaktır. Ama tekrar söylüyorum, bu türden düşünenler varsa erken başlayıp en azından konuları Mart'a kadar bitirmeli. Çünkü bu sınav Nisan'da, diğer biliyorsunuz lisans K P S S ya da ön lisans K P S S daha geç oluyor. Matematikte de yine çok az bir konunuz var. Konular belli. Bunları söyleyeceğim. Evet, tarihte on soru demiş. Burada bir hata var arkadaşlar. Hemen ben düzelteyim size. Tarihte on iki soru var. Vatandaşlıkta altı, coğrafyada altı, genel sorular, genel sorular dediği bu genel kültür soruları. Yani güncel sorular olabilir, tarihi bir kavram olabilir ama burası da genelde kolay gelir. Hani bizim güncel dediğimiz bölüm. Burada tarihte şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Tarihte iki ya da üç soru genel tarihten, diğer soruların tamamı dokuz on soru arkadaşlar inkılap tarihinden. O yüzden önce tarihte inkılap tarihini halletmenizi öneriyorum. İnkılap tarihini güzelce çalışırsanız bir dokuz on soruyu cebe koyarsınız. Geriye kalan iki üç soru için ne yaparsınız? Türk tarihi, Türk İslam tarihi, Osmanlı tarihini kaba çalışma yaparsınız. Kaba bir çalışma. Vatandaşlık altı, coğrafya altı, genel sorularda, genel kültür soruları da altı soru geliyor. Peki bu konuda maalesef, e, sizde çok fazla kanal yok arkadaşlar. YouTube'da bu alanda, E K P S S alanında en iyi dersleri veren kanal Benim Hocam kanalı. Benim Hocam da seri halde hepsini veriyorlar ama Benim Hocam'da da şöyle bir sıkıntı var. Ee, en üst düzeyden veriyor. Yani lisans düzeyinden veriyor. Lisans E K P S S düzeyinden veriyor. Orta öğretim ve ön lisanslar da onları dinleyebilir. Fakat orta öğretim ve ön lisanslar için önerim şu. Onları dinleyin ama daha çok soru çözmeye yönelin. Yani her şeyi A'dan Z'ye ezberlemeye yönelmeyin. Bir de özellikle orta öğretimler, eğer imkanınız varsa, e, diğerleri benim hocamın kitabını alacaktır mutlaka. Ama imkanı yoksa orta öğretimler özellikle tek kitap alıp oradan çalışsın, az önce dediğim gibi. Bu şekilde bir ilerleme yapacağız. Soru sayıları bu şekilde bakın. altmış soru, altmış ila yüz dakika arasında engel durumuna göre değişen süreler tanınıyor. Emin olun bu soruların birçoğunu gördüm ben, bu sorulara. Bu süreler de yetecektir. Yeter ki siz soru çözün. Çok iyi paragraf çözmeniz gerekiyor. Aslında diğer K P S S'de yaptığım programı benzer bir şekilde yürütebilirsiniz. Şimdi orada ne demişim? Her gün paragraf çöz. İşte onlar yirmi paragraf çözüyorsa sen on paragraf çöz ama çöz. Başlamadan, bak şunu unutma, başlamadan ne kadar çalışabildiğini, nasıl bir çalışma yürütebileceğini göremezsin. O yüzden önce bir başla, bir iki hafta bir bocala. Ne kadar çalışıyorsun sen ortaya çıkar. Yani nedir? İşte, e, sen iki saat çalışıyorsun günlük, üç saat çalışıyorsun. Zaten bak ben şurada dilimlemeleri yap. Önce, e, konuları söyleyeyim, dilimlemeleri sana söyleyeceğim. Bir de bir haftalık örnek bir program vereceğim sana. E K P S S Türkçe'de soruların büyük bir kısmı şuradan arkadaşlar. Diğerlerinden gelen soru sayısı toplamda üçtür. üç. Bak üç.
Yani soruların on ikisi, on on ikisi nedir? Paragraf. Yani okuduğunu anlama. O yüzden ne yapacaksınız? En çok paragraf çözümüne yöneleceksiniz. Şu bölüme yöneleceksiniz. Onun dışında anlatım bozukluklarını bence çalışmayın. Çalışmanıza gerek yok. Cümlenin ögeleri şu. E, sıfatlar, zamirler, zarflar, bağlaçlar, bunlara dikkat edin. Hızlı bir şekilde bunları bitirin. Bunları normal dil bilgisi anlatan hocaların kanallarından da takip edebilirsiniz. E, okuduğunu anlama, cümlede anlam ve çeşitleri, anlatım biçimleri, bir de paragraf bilgisi zaten şurada vermiş. Bunların hepsi şurada. Sizin alanınız, yapmanız gereken bol bol paragraf sorusu çözmek olmalı. Kesinlikle unutmayın bak, yapacağınız bu. Burada yoksa anlatım bozukluğu, isim ve sıfat tamlamaları konunuzda var ama kolay kolay da gelmiyor. Matematikte daha sınırlı bir konunuz var. Matematikte toplam konunuz bu arkadaşlar. Acele etmeyin. Acele etmeyin. Gerekirse her hafta bir konu. Böyle üçer beşer üçer beşer soru çöze çöze. Yavaş yavaş gitseniz dahi bakın üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz hafta sürer. Her hafta bir konu çalışsanız. Ve bu soru, bu konulardan da arkadaşlar çok fazla işlem gerektiren soru gelmiyor. Daha az işlem gerektiren sorular geliyor. Haberiniz olsun. Tabii ki içe, e, kendi içinde e, lisans, ön lisans, orta öğretime göre değişiyor. Fakat benim önerim her hafta bir matematik konusu, her hafta bir Türkçe konusu bitirmek. Bunun yanına tarih dersinden özellikle nereyi koymak? Bakın şu bölümden itibaren koymak. Ben zaten ilk bölümü almadım arkadaşlar. Bakın şu bölüm. Aslında bu bölüm kalabalık görünüyor ya. Bunların hepsi konu başlığı arkadaşlar. Yani sizin yapacağınız inkılap tarihi çalışmak. İnkılap tarihi demek toplam on soru demektir. İnkılap tarihini güzelce çalışırsan iki üç soru işte diğer şeylerde e, nedir? Türk tarihi, Türk İslam tarihi, Osmanlı'ya genel bir çalışma yaparsın. Bu genel çalışmalar noktasında da ben ilerleyen süreçte seni yönlendiririm. Bak bu konuda dikkat et. Coğrafyada ne var peki? Peki coğrafyada da konular sanki çokmuş gibi görünüyor. Fakat arkadaşlar bunların hepsi Türkiye'nin genel fiziki özellikleri, işte nüfus özellikleri, bunlara bakacaksınız siz. Ha bunu da diğer coğrafya kanallarından da dinleyebilirsin. Zaten orada da aynı şeyler anlatılıyor. Genelde de Türk, e, Türkiye'nin işte gölleri, dağları vesaire gibi genel sorular geliyor. Lisansa biraz daha ayrıntılı olabiliyor. Bunları da çalışmanızı bu şekilde öneririm. Yine vatandaşlıkta konularımız bunlar. Vatandaşlıkta da dediğim gibi özellikle bilebileceğiniz işte idari e, sistemde genelde Cumhurbaşkanlığının görev ve yetkilerinden bir soru gelir. Milletvekillerinden bir soru gelir. Bir tane iki tane anayasa sorusu gelir. Zaten altı soru. Bunu en sona bırakmanızı öneriyorum. Ben ayrıntılı da yapacağım. Peki YouTube'da bu konuda hangi kanallar var?
YouTube'da iki tane kanal öneriyorum. Bakın benim hocam detaylı bir şekilde bu sene e, bütün videoları yeniliyor. Bir de Hoca Kafası. İkisi de arkadaşlar E K P S S konusunda yayın yapıyorlar. Bütün derslerde yayın yapıyorlar. İkisinden birine veya ikisindeki hocaları tek tek izleyip hangi derste hangi hocayı izleyeceğine karar vererek ilerleyebilirsin. Peki kitap? Yargı tek kitap, yedi iklim tek kitap ya da benim hocam seri işte video ders notlarını kullanabilirsiniz. Bu arada henüz denemeler vesaire tam yayınlanmadı. Bunlar yayınlandıkça ilerleyen süreçte ben seni yine yönlendireceğim. Bak bu konuda hani daha program yapacağız, ileride rehberlik yapacağız, devam edeceğiz. Ama ısrarla şunu söylüyorum. Orta öğretimler tek kitap alırsa yetecektir. Fakat ön lisanslar ile lisanslar biraz daha detaya girip benim hocam serisi mümkünse arkadaşlar o seriden, o kitaplardan kullanmanızı öneriyorum. Zaten bizim fazla bir alternatifimiz yok bak. Yani E K P S S'nin çok fazla denemesi falan yok. Arkadaşlar bakın birinci ay Türkçe matematik çalışın. Sadece Türkçe matematik. Türkçeyi gerekirse birinci ay bitirirsiniz. Bakın zaten üç beş tane dil bilgisi konusu var çalışacağınız. Paragraf yoksa her gün çözeceğiz biz. Eğer birinci ay Türkçeyi bitirirseniz siz dörtte birini bitirmiş oluyorsunuz. Matematiği de yarılayabilirsiniz. dokuz konu var zaten. Ne yapacaksınız? dört konu bitireceksiniz birinci ayda. İlk ayda bu ikisine başlar. Bu ikisinde bir yol alırsanız tarihin inkılabını da ikinci ayda bitirirseniz arkadaşlar matematiğin yarısıyla beraber bir yandan Türkçenin tekrarını yapar, bir yandan yarısını bunun bitirirsiniz. Bir de inkılabı bitirirsiniz. E ne olur? Üçüncü aya sizin ne kalır? Türkçe soru çözersin. Matematik soru çözersin. Her gün mesela on Türkçe, on matematik çözsen. Bunun yanına her gün işte tarih inkılabın tekrarını yapsan. Tarihin diğer dallarını hızlıca çalışsan. Bak o iki üç soru için çok detay çalışmanı istemiyorum. Bizim normal K P S S'de yüz videomuz var. Onların hepsini izlemene gerek yok. Ne yaparsın? E K P S S için tekrar yapılan o kanallardan, videolardan hızlıca Türk tarihini falan izlersin. Orada da zaten Türk tarihinde mesela Asya Hunları, işte e, Köktürkler, Uygurlar böyle kabaca geliyor sorular. Sana detay gidip de Kırgızları sormuyor. Bakın diğer K P S S'de detay sorabiliyor. Ama E K P S S'de o kadar detay sormuyor. Üçüncü ayda coğrafyayı hallederiz. Dördüncü ay vatandaşlık denemelere başlarız. Deneme yapmaya başlarız. Ve bol bol tekrar yaparız. Ben dört aya böldüm ama normalde bu E K P S S konuları senin durumuna göre, çalışma potansiyeline göre üç ayda da rahatlıkla bitebilir. Hatta bir tane de şimdi size ne yaptım? Böyle bir ay uygulayabileceğiniz, haftalık bir e, dört hafta boyunca uygulayabileceğiniz bir program yaptım. Ve bu program arkadaşlar günlük iki saat uygulasanız, cumartesi bunu dört saate çıkartsanız, her gün Türkçe ve matematik gitseniz olur. Her gün yarı yarıya işte bir saat Türkçe, bir saat matematik. Tabii ders çalışma saatlerini sizin kendi engel durumunuza ve ihtiyaçlarınıza göre arkadaşlar yarım saat, yirmi beş dakika, kırk dakika şeklinde ayarlayabilirsiniz. İşte yarım saat bir matematik çalışırsın, bir ara verirsin, bir yarım saat daha çalışırsın. Bu şekilde çalışarak gitseniz, çarşamba gününe ne demişim mesela? Matematik ve Türkçe sadece soru çöz. İki gün ders, bir gün soru. İki gün ders, yine bir gün soru şeklinde ilerleseniz, bir de cumartesi, yani haftanın altıncı günü tekrar yapsanız, hafta boyunca yaptığınız derslerin, işlediğiniz konuların hızlıca tekrarını yapsanız çok rahat bir ayda Türkçe ve matematikte yarı yarıya neredeyse yol alırsınız. Ama bak dediğim gibi herkes programını kendine göre yapacak. Herkesin şartları farklı, kişiye özel olacak. Dolayısıyla siz önce bir başlayarak, biraz da hatta ilk başta bocalayarak ne yapabilirsiniz? Ne kadar çalışabiliyorsunuz? Ne kadar yol alabiliyorsunuz? Bunu görüp buna göre bir planlama yapmak gerekecek arkadaşlar. Umarım bu planı uygularsınız. Size çok çok faydalı olur. Ben E K P S S sayısı az falan filan diye düşünmüyorum arkadaşlar. Kesinlikle size de yardımcı olmaya çalışacağım. Elimden geldiğince detay programlar da hazırlamaya çalışacağım. Ama bu hemen olmuyor. Bir hafta beklerseniz, bugün bakın üç Eylül, bir hafta beklerseniz bir hafta sonra size ne yapacağım? Detaylı bir programda buradan yayınlayacağım yine. Şimdilik ne diyoruz? Hoş kalın, hoşça kalın. Ve şu yazıyı görmek istiyorsanız, atandığınız yazısını görmek istiyorsanız haydi bakalım. Senin demek ki sebebin var, çalışacaksın. Başka yolun yok. Sebebi olan çalışır arkadaşlar. Bahanesi olan ise başarıyı istemiyordur. Hoş kal, hoşça kal.